Aramıyor zaten.
Reddedenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.
Görev yapmış olduğumuz beş yıl boyunca Sakaryaspor olarak playoff'ları kaybettik. Süper Lig finallerini kaybettik. Maçlar kaybettik. Puanlar kaybettik. Ama hiçbir zaman Sakaryasporluluk duruşunu ve Sakaryaspor kimliğini kaybetmedik. Bu yüzden Sakaryaspor yarınlara gelen arkadaşları, yönetici ekibini ve Sayın Muhammed Başkan'ı gördükten sonra çok daha güvenle gideceğine inanıyorum. Daha önce görev yapmış olduğumuz değerli Sakaryasporlu çok değerli yöneticiler var. Değerli bir ekip var. Bu zor zamanda ellerini taşın altına koyup bu yükün altına girdiler. Şahsım ve kulübüm adına kendilerine tekrar burada teşekkür ediyorum huzurunuzda. beş sene boyunca yapamadığımız tek şey günlük başarıları yakaladık. Mutlu olduk ama en önemlisi olan Sakaryaspor'un yarınları için kalıcı geliri maalesef yine yapamadık, elde edemedik. İnşallah bu gelen Muhammed Başkanım ve yönetimine nasip olur.
Ülkemize nice isimleri kazandırmış bu büyük camia köklü geçmişiyle spor kamuoyunun her zaman dikkatle takip ettiği bir kulüp olmuştur. Sakaryaspor sadece Sakarya'dan ibaret değil, ismi, markası, arması ulusal ve uluslararası pek çok noktaya ulaşmıştır. Yeşil siyah sevdamız doksan dokuz depreminin, Sivas'ta yaşanılan o elim kazanın ve daha nice badirelerin ardından yoluna devam etmiş, ülke futboluna hizmet sunmuştur. Bugüne kadar bu uğurda hayatını kaybeden taraftarlarımızı, sporcu ve teknik heyetimizin kıymetli değerlerini ve bu ve emek gösteren yöneticilerimizi rahmetle anıyorum.
Zor zamanlarda görev almaktan hiçbir zaman kaçınmayan Sayın Cumhur Genç ve yönetimine şükranlarımı sunuyorum. Bugüne kadar görev üstlenen tüm yöneticilere Sakaryaspor'a sağladıkları katkılar için teşekkür ediyorum. bin dokuz yüz altmış beşten bu yana şehrimizin en büyük markası olan Sakaryaspor'umuzun başarısı için burada olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ekonomik anlamda özgür bir Sakaryaspor hedefi ve hayaliyle çıktığımız bu yolda altyapımıza gerekli önemi vererek tıpkı geçmişte olduğu gibi Sakarya'mızın öz evlatlarını yetiştirecek ülke futboluna kazandıracağız. Yönetim olarak ne yapacağımızı, nasıl hareket edeceğimizi, Sakaryaspor'u daha iyi noktalarına nasıl ulaştıracağımızı biliyoruz. Şehrimizin tamamını kucaklayarak, futbol aklını önde tutarak bir bütün halinde güzel günler göreceğiz.